Bugün Muhittin'le beraber makyajımı e, yapıyoruz. Daha doğrusu Muhittin benim makyajımı yapacak.
Yapacağız. Burada metre var, bir boyumu ölçsene ya.
Kaçmış? bir yetmiş beş. <laughs> Allah Allah bir yetmiş beş.
Nasıl bir yetmiş beş lan?
Vallahi bir yetmiş beş. Bak bak bir yetmiş altı hatta.
İmkanı yok.
Makyajımı yapacaksın bugün.
Yapıyor bu. Açıyor burayı. Bu ne? Ciğer Cireyam.
Evet. Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Tokat atsaydım bir de o kadar. O kadar ağır yapıyorsun ki.
Abi <laughs>
Fazla oldu sanki.
yeterli.
Tamam.
Şöyle elimi de yedireyim.
Tamam.
Oh.
Yumuşak.
Bunun üstüne mi?
Evet.
Anam.
Yenilmiş sanki.
Hocam o kadar izledik ya. <laughs> Bin tane video izledik bir zahmet onda. Böyle miydi?
Evet.
Böyle mi?
İstediğin gibi yapabilirsin.
Mouse, jitter click, Minecraft oynar gibi.
<laughs> Pardon, pardon. Kusura bakma.
Dikkatim dağıldı, yanlış yaptım.
Çok pardon. Hiç sorun değil.
Çok güzel yapacaktım mesela, şu an dikkatim dağıldı, yanlış yaptım. Gözünü şöyle yapsana. <laughs> Şöyle yapsana. Oluyor mu?
Oldu.
Ben bunu bence böyle sürmeyeyim ya. Şöyle değil mi? Sen böyle böyle yapıyorsun.
Evet.
Böyle ben bu sefer bunu yapacağım. Boya boya yapar gibi.
Hı hı.
Şöyle oh. Hocam bize bir anı hikayeni anlat. on saniyelik ama.
Tabii. O zaman <laughs> şöyle söyleyeyim. Bu videonun sonunda döveceğim. Bu videoya on bin beğeni gelirse sana makyaj yapabilir miyim? on bin beğeni.
Süresi olması lazım.
Tamam. Bir ayda on bin beğeni.
Ben bir ayda olmaz. Bir aylık kendimi feda etmem. on dört gün de çok uzun geldi bana ya. Ya olursa? Olabilir bu arada. on bir gün.
on bir günde on bin like.
Nedense ve on birde durduran ne oldu bilmiyorum ama on bir.
Tamam.
Çok güzel bir şey yapacağım suratımda bu arada. Çok bence beğeneceğiniz. Ama neydi o renkli bir şey var ya onlarla. Ha onunla işte. Şimdi bu şurayı da herhalde. Buraydır ya. Hepsi herhalde.
Benim videolarımı izliyorsun sen hiç yalandan. Bir şey yapamam niye o kadar sert geldi? Etmek zorundayım. Bak şimdi böyle yaptın ya bak. Gördün mü?
Abi sen çok hızlı yapıyorsun.
<laughs>
Yalan söylüyor ya. Bir de başlatmış bak benden önce yapıyor işte böyle. Hı.
Hayır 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 yapmıyorum.
Video kapatıyor yapıyor.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Bir kopya çekeyim yanından. Şöyle şöyle.
Evet. Ondan sonra sünger yardımıyla dağıtıyorsun.
Dağıtacağız.
Evet. Bu arada benim gözlüğüm yok ya. Ö- önümde kamera var ama şu an hiçbir şey göremiyorum.
He. <laughs> Bence güzel olacak. Evet evet. İstediğim yere sürüyorum bunu. Bence buralarda sürülür.
Sür sür. İstediğin yere sür.
Okey.
Buraya fonda şey az olmuş. Bundan önceki neydi ismini unuttum ama ondan az olmuş. Şimdi bunu yedirelim.
Tamam. Yedir bakalım.
Minecraft jitter click tarzıyla.
Tamam.
Hiç, hiç de Minecraft oynamadım bu arada, yalan söylüyorum.
Kim Minecraft oynamadı?
Ben
Biz seninle çok Minecraft oynadık.
çocukken oynamadım.
Çocukken beraber oynamadık ama
Ya tabii canım, ben çocukken az oynadım ben. Oynamadım çok.
ben oynuyordum çok.
Ben LoL oynuyordum hep. Okuldan kaçıp.
<laughs> İnternet kafe.
Ben okula gitmedim.
Tamam.
Karnım ağrıdı dedim arkadaşlar.
Hı hı.
O zaman iki arkadaşım vardı da. Üç, üç, dört, dört kişiydik, beş kişiydik yani.
Hı hı. Hı hı.
Okula gitmedim.
Hı hı.
Evde oturuyorum. Ateşim var dedim bizimkilere. Hastayım dedim ben. Çok kötüyüm dedim. Vallahi öyle dedim.
Hı hı.
Gelmeyeceğim dedim. Oturdum evde LoL oynuyorum. O zaman annem ben internet kafeye gitmeyeyim diye artık şey aldı.
Hı. Bilgisayar. Hı hı.
Bilgisayar aldı. Annemle babamın da geç gelmesi lazım. Biliyorum. Benim okul çıkışında Numanlar bizim bu tarafa doğru gelmiş arkadaşlar. Numanlar. Selam olsun, onları da bayağıdır görmüyorum.
Hı hı.
Sonra işte bunlar bizim sokağın önünde annemle babamı görmüşler. Annemle babam demişler oğlum hasta bugün okula gelmedi.
Hı hı.
Ben de evde o sırada LoL oynuyorum. Bir açıldı kapı, ben oynarken beni gördüler. İşte babam eşek sıpası dedi ama aa, yani lisede de kaçtım. Kaçtığımda söylüyordum ben. Kaçtım, babam kaç defa okula şey sildirmeye geldi ya.
Hı. Devamsız.
Devamsız. Bence güzel oldu.
Tamam.
Yüzün bembeyaz olmuş. Kim var? Şey yapıyorsundur sen.
Peki.
Tam bu da... E bu hiçbir şey yaramadı.
Biraz buraya döne bakayım. Pek yaramamış gibi de değil aşkım.
Karanlık bir taraf görmüyorum. Çok komik olmuş. Dur neyse şöyle yaparız.
Tamam.
Ben böyle sanatımı konuşturuyorum ya. Vallahi var ya.
Teşekkür ederim.
Bob Ross gelse böyle bir şey yapamaz. Bakayım bunda daha var mı? Ama oğlum bayağı veriyormuş renk. Dur bakayım. Bu bitti ki. Dön bakayım bir. Şu tarafa dön. İşe doğru dön. Allah kahretsin. Bu muydu? S. Benim markalarla ara bir şey değil ya.
S, S.
Bir de Yves Rocher diye bir şey var.
Onu nereden biliyorsun?
Hep görüyorum böyle Fransız bayraklı bir şey.
O şey ablanın kullandığı marka.
Yves Rocher.
Sen git Muhittin ablasının ürünleri kullanıyormuş. Böyle kayısılı kayısılı Yves Rocher'den.
Ben çekmem.
Sonra neyi?
Ben çekmem. Çekmem bu videoyu anlatırsan.
Tamam. Anlatmıyorum.
Kendisi yapıyor. Aha, aha vallahi kendisi yapıyor.
Ya dağıtıyorum.
Vallahi.
Öyle yapman gerekiyor.
Abi e, e, ben yapacaktım.
Gösteriyorum. Tamam hadi yap.
Tamam ben yapacaktım. Sol elimi de çok rahat kullanamam ama halledeceğiz.
Hı.
Vallahi kendisi yapıyor. Of abi çok güzel oldu ya. Yemin ederim var ya.
Teşekkür ederim aşkım.
Rica ederiz tabii. Ben yaptım o yüzden. Bakayım dön. Şöyle bir sağ sol yapacağım. Bence güzel oldu. Bugün bunu çıkaracağım mı?
Video çekeceğim TikTok'a.
Çok yaşa aşkım. <laughs> Üstüme niye sürdün ya?
Abi her şey devrildi.
Üstüme sümsüre yapıştın gözümü.
Her şey devrildi, her şey devrildi, her şey devrildi. Nasıl, bunun nasıl sürüldüğünü biliyorum.
Evet.
Bunu cidden nasıl sürüldüğünü biliyorum.
Onu bayağı izledin çünkü.
Evet, bunu artık çok izledim. Bence şuraları bir şeydir.
Evet doğru.
Aynen şöyledir.
Sen bir tek marka olarak zaten Hola'yı biliyorsun. O da Arya'nın diye.
Ben Hola'yı biliyorum. Ha, başka bir şey bilmiyorum. Diğerleri işte Yves Rocher, onu da çok gördüğüm içindir herhalde.
O da ablanın markası.
A V M'de. E, A V M'de gözüme batıyor.
Yeşil ya rengi.
Ha. B Fransız. Bence bu kadar sürdür herhalde.
Çok güzel oldu bu arada.
Bu yapılıyor.
Evet bunlarla yapılıyor herhalde.
Ben farklı bir şey.
Tam nasıl istiyorsan yani sen öner.
Diş fırçası var burada. Diş fırçası. Diş fırçası yapacağım. Of. Yemin ederim gene sanat icra ediyorum ya. <gasps> Dershane arıyor. Ödemeyeceğiz.
<laughs>
Bir de bir tane av vardı. Bir de bizim orada hala abi dur ismini hiç bilmem. Her zaman görürüm.
Hı. Hı.
Selamlaşırım ama İstanbul Kafe'ydi herhalde. Hala aynı. E-spor yapmış. Herhalde fazla gelsin diye.
Hmm.
Ondan geçen fotokopi çıkaracaktım. Birisi içeri girerken bana çok pahalı satıyor kanka. Çok kazık demişti. Girmemiştim o zaman ona. Bu, bu hikaye hiçbir işe yaramaz hocam.
Hmm.
Bu hikayeyi alın bir daha da kullanmayalım. <laughs> Namaz kılıyordu. Ben cumadan kaçıyordum çocukken.
O yüzden mi böylesin?
Ee, abi namaz <laughs> kılıyordu. Abi namaz kılıyordu. Ben onun bilgisayarına oturup kendim açıyordum ya masayı. Allah affetsin ya. Şimdi gidiyoruz ama. Şimdi gidiyoruz. Şu an eksiksiz gidiyoruz hocam. Allah affetsin hoca yani. Adam bilgisayar... Ben ne yaptım ya seninle konuşurken?
Allık sürdün.
Ben ne anlattım?
<laughs>
Ne anlattığımı da bilmiyorum ki. Konudan konuya atladım ya. Nasıl sürülüyor?
Bu evreden sonra gözümü kapatıyormuşum. Bak şu küçük fırçaların herhangi birini kullanabilirsin.
Herhangi birini mi?
Evet. Bundan sonra gözümü kapatacağım arkadaşlar ve göremeyeceğim.
Tamam bir dakika, benim bir şeye bakmam lazım. Size de göstereceğim hemen. Bakma, biz bununla kavgalıyız hocam. Ben değil, o kavgalı. Bu. Tamam. Zor. Elimden geleni çizeceğim. Bence olur gibi hocam.
Hı.
Ama biraz uzun sürebilir bu arada. Yani on, on dakikada hallederim.
on dakika.
Aynen. Ama güzel olacak.
Teşekkür ederim.
Sakın bakma ama. Vallahi var ya, bir bakarsan bir keserim.
Yemin ederim bakma tamam. Ama arada videoyu kapat yap. Kapat yap tamam mı?
Tamam. Dur şimdi bir saniye. Durdurayım.
Dur.
Şu tarafına yapacağım. Hatta ben bu tarafına daha güzel. Ama dur. Milletin de görmesi. Millet dedim, kusura bakmayın. İnsanların da görmesi lazım. Az millet de kötü bir şey değil ki. Neyse dur. Hatta tam şuraya çizeyim ya. Dur bakayım. Durdurmam lazım. Niye durdurdun?
Dur dur başla bir şey mi?
Tamam. Seviyorum, seviyorum. Selam bunu çok sever. Bu arada güzel yaptım ha ilk dokunuşu.
Şu an nasılım biliyor musun? A S M R videosu gibi.
Evet. Ama çok güzel var biliyor musun? Yaptığım şey var ya, çok beğeneceksin.
Tamam.
Yaptığım şeyi harbiden çok beğeneceksin. Sanatımı icra ederim burada. Şöyle bir şey yapsak şimdilik. Çizmiştim biraz söyler misin az önce bir de kapalıyım.
Çiçek falan çiziyorsun galiba.
Tabii canım, çiçek çiziyorum ya. Çok güzel bir çiçek çiziyorum. Çok güzel hem de. Bence çok beğeneceksiniz çiçeği. Biraz elim kaymış ama bir şey olmaz. Tamam. Şimdi şunu da ekleyelim. Küçük bir fırça da. Oo, abi bu varmış. Göstermedim asla ne yaptığımı. Bu ince tarafımı, ha, bir tarafıymış lan. Kalemim değilmiş. Bir bakayım tekrardan. Abi harika. Ay pardon.
Diyor sorun değil yani.
Benim titriyor lan. Ana ama kaçırdık, neyse bir şey olmaz. Elimden geldiği kadar halledeceğim.
Valla hiçbir şey anlamadım şu an.
Anlaman imkansız. Anlaman imkansız hocam. Bunu anlarsan net hile var.
Siz dün hileli oyun oynadınız.
Öyle bir şey yok. Şöyle bir şey var. Ben benzeteyim bence bunu. Ben bunu çok yapamam. Elimden geldiğini yapmaya çalışayım. Ama çok kötü oldu ya. Neyse bir şey olmaz. Niye gülüyor?
<laughs> Kötü oldu diyorsun ya. Sen de sana göre kötüyse bana göre.
Ya bunu nasıl yaptınız be? Mübarek. <laughs> Acayip kötü oldu ya. Ne kötü oldu, ben ne yapıyorum? Ne oldu? <laughs> Aa, baktı.
Ya yemin ederim bakmadım, gözümü açtım.
Neyse şöyle bir kamera yaklaşır mısın? Hiç benzemedi. Aslında plandaki buydu ama çok zormuş. Yani bundan çizmek çok zor. Kağıt kalem olsaydı yapardık. Öyle beceri de çıkmıyor gibi ama neyse. Harika.
Ya.
Ürünü göster. Kapibara sülfat. Şöyle. Bunun anlamı yazarsın. Ben onu sana söyleyeceğim. Ana. Tonunu da yaşatacağız hocam burada. Karakter renk tonu. Çaldı. Vallahi çaldı.
Islak mendil mi aldı seni?
Ha. Ben, neymiş o?
Kontör yap.
Kontör yüklemek.
Kontör. Kontör.
Kontör yüklemek, evet. Ondan yapıyorum şu an.
Burnumda bir şeyler hissediyorum.
Çok güzel oldu. Gözünü açacaksın şimdi. Son ee...
Dokunuşlar. Dudağım boş kaldı mesela.
Ha, doğru göz. Hemen. Kamera açısı inç bozulmamıştır. Biraz şey oldu ama. Şöyle bir heh.
Bir şey yapın. Yapar mısın ondan ya? Yine de temizlik. Mamülü göster. Mamülü göster.
Ne?
Mamülü göster. Burası, ben sana bunu yazdıracağım oraya. Mamülü göster şöyle. Bir de şöyle göster mamülü. Mükemmel. Hocam. Son kez gösteriyorum. Amacım kötü oldu. Amacım buydu. Bunu da sesli olarak koyarsın buraya. Kendin gösterebileceksin birazdan. üç, iki, bak.
Bakıyorum.
Bak mükemmel oldu. Clash Royale Goblin ağlayan. Yani var ya. Bak şuraya da Clash Royale'i severim. I love Ceren Clash Royale. Bence mükemmel oldu. Clash Royale makyajı. Yeni akım bu artık. Goblin yaptım seni. <laughs> Goblin yaptım seni.
Neyi komik oldu?
<laughs>
<laughs> Diyorum ki neyi gösteriyor?
Seni Goblin'e benzettik birazcık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Emot, emot pahalı bu arada, beş dolar.
beş dolar.
Tamam.
bin beğeni on bir günde sana makyaj yapıyorum.
E vermem. Dinle ayın yirmi birine, yok yirmisine.
yirmi biri. Tamam.
yirmisi saat iki buçuğa kadar on bir olmazsa yapmam.
on bin.
Evet abi, bu kolay olmaması lazım ya.
Tamam.
Zor bir şey yani.
O zaman hepinizi öpüyorum.
Aynen öyle.
Bye bye.
Bye bye.